İndüksiyon motorunun icadı dünyanın düzenini çok olumlu yönde değiştirmiştir. Günümüzde en yaygın kullanılan indüksiyon motoru Nikola Tesla tarafından icat edilmiştir ve 1888'de patenti alınmıştır. Dünyadaki elektrik harcamalarının büyük bölümü bu motorlardan kaynaklanmaktadır. İndüksiyon motorunun bu kadar kullanışlı olmasının birçok nedeni var. Sık sık bakıma ihtiyaç duymazlar. Basit, güvenilir ve dayanıklılar. Fırçaların ve komütatörlerin bulunmaması nedeniyle indüksiyon motorlarının maliyeti ucuzdur. Kıvılcım oluşturabilecek fırçaları olmadığı için kirli ve patlayıcı ortamlarda çalıştırılabilir. Devir sayısı ayarlanabilir. Yük altında devir sayıları değişmez. Modern 3 fazlı indüksiyon motorları kendi kendine başlayabilir. Ancak tek fazlı indüksiyon motorlar kendi kendini başlatamaz. Bunun için doğru akım gibi bazı uyartım sistemleri kullanılır. Motorumuzda iki temel bölüm vardır. Bunlar stator ve rotordur. Stator sabit yapıdır, temel olarak 3 bobin sargısıdır ve sargılara 3 faz alternatif akım uygulanır. Sargılar çelik veya dökme demirden oluşturulan dış yapının içindeki ince çelik levhaların bir araya gelerek oluşturduğu yapının oluklarından geçer. 3 faz akım sargıların içinden geçtiğinde bazı ilginç olaylar gerçekleşir. Stator sabitken sargıların etrafında dönen manyetik alan oluşur. Bu dönen manyetik alan rotorumuzun dönmesini sağlayacak olan şeydir. İlk olarak dönen manyetik alan oluşturarak motorumuzun rotorunu döndürmede kullanmak için 3 fazlı alternatif akım üretmekle başlayabiliriz. En basit alternatif akım jeneratörünü oluşturmakla başlayalım. Alternatif akım çoğu elektrik ve elektronik uygulama için en pratik ve çok yönlü kaynaktır. Alternatif akım kayda değer bir kayıp olmadan uzun mesafelerde iletilebilir ve kolayca düşük voltajlara dönüştürülebilir. Bir antenden de yayılabilmesi sayesinde radyo iletişiminin geliştirilmesini sağladı. Tüm jeneratörler temel haliyle alternatif akım üretir. Bu jeneratörde alternatif akım karakteristiğini korumak için doğru akım jeneratöründe kullanılan komütatör yerine akım alma halkaları kullanıyoruz. Akım alma halkaları alternatif akım ve doğru akım jeneratörleri arasındaki tek yapısal farktır. Armatürün tam bir devri bir döngü alternatif voltaj üretir. Armatür her saniyede bir kez dönerse frekans saniyede bir döngüdür. Armatürün saniyede 10 mekanik dönüşü saniyede 10 döngülük frekans üretir. Bir zaman periyodu başına döngü sayısı doğrudan dönme hızı ile ilgilidir. Bu sistemde kullanılan iki kutuplu makinenin bir manyetik alanı vardır. Armatür bir devir yaptığında manyetik alanda bir tur tamamlanır.
Başka bir kutup çifti eklemek, başka bir manyetik alan oluşturmak demektir. Şimdi iki manyetik alanımız var. Armatür, 360 mekanik derecede 720 elektrik derecesine eşit olan iki manyetik alanda hareket eder. İki alternatif akım döngüsü oluşmuş olur. Ek manyetik alanların eklenmesiyle frekans değiştirilebilir. Mekanik ve elektrik dereceleri arasındaki ilişki jeneratördeki kutup sayısına bağlıdır. 4 kutuplu bir alanda 360 mekanik derecenin 720 elektrik derecesine eşit olduğunu biliyoruz. Oran 2'ye 1. 6 kutuplu bir alanda oran 3'e 1. Bir alternatif akım jeneratöründeki frekans formülü aşağıdaki gibi ifade edilebilir. F, saniyedeki döngü cinsinden frekans eşittir P, kutup sayısı çarpı N, dakikadaki devir sayısı bölü 120. Artık bu formül sayesinde dönme hızı dakikada 600 devir olan 4 kutuplu bir alternatif akım jeneratörünün frekansını bulabiliriz. Kutup sayısı yerine 4 yerleştirdik. Devir sayısı yerine 600 yerleştirdik. Frekans saniyede 20 döngüdür. Alternatif akım jeneratörünün çıkışı armatöre döngülerin eklenmesiyle artırılabilir. Armatörün yapısını bu şekilde değiştirmek ek çıktılar sağlar. Birkaç farklı tipte alternatif akım jeneratörü vardır ve bazen alternatör olarak adlandırılırlar. Bu en basit tek fazlı alternatif akım jeneratörüdür. Tek fazlı bir alternatif akım jeneratörünün armatürü birçok tel döngüyle doldurulur. Bu bobin döngüleri seri olarak bağlıdır. Herhangi bir anda indüklenen toplam voltaj, her bir bobinde indüklenen voltajların toplamıdır. Tek fazlı bir alternatif akım jeneratöründe kullanılan prensipler ayrıca 2 ve 3 fazlı alternatif akım jeneratörlerinde de kullanılır. 3 fazlı sistem birbirinden 120 derece farklı ayarlanmış 3 döngüye sahiptir. 6 adet akım alma halkası ve 3 voltmetre ile temsil edilen 3 ayrı çıkış. Burada gösterildiği gibi çıkış, genlik olarak aynı olan 3 ayrı alternatif akım voltajıdır ve zamandan dolayı 120 derecelik faz farkı oluşacaktır. Döngüler manyetik alanı keserken sırasıyla keser. Biri diğerinden sonra keseceği için 120 derecelik faz farkı oluşur.
Alternatif akım jeneratörleri elektromanyetik alan kullanır ancak kendi kendine başlayamazlar. Alanın uyartılması için doğru akım gereklidir. Pratikte ana makine ile birlikte tek bir muhafaza içinde ayarlanmış küçük doğru akım jeneratörü bunu gerçekleştirir. Bir iletkeni bir manyetik alan boyunca döndürmenin elektrik oluşturduğunu biliyoruz. Aynı etki rotordaki iletkeni sabit tutarak ve bunun yerine alanı döndürerek elde edilebilir. Kuvvet hatları hala iletkeni kesiyor ve elektrik üretiliyor. Armatürün döngü uçlarını kapatıp döngüde daha büyük bir akım indüklenmesini sağlayarak ve iletkenin etrafında daha güçlü manyetik alanlar oluşturarak bir alternatif akım motoru oluşturabiliriz. Bu basit bir indüksiyon motorudur. İzafi hareket ve dönen manyetik alan nedeniyle rotordaki iletken ve manyetik alan arasında etkileşim olur. Rotor, dönen alandan daha yavaş bir hızda hareket etmeye başlar. Rotor ve alanın hızı aynı olsaydı indüklenen EMK olmazdı. Hiçbir kuvvet çizgisi kesilmez ve rotordaki iletkenin etrafında alan oluşmazdı. Bu koşullar altında hiçbir motor hareket edemez. Ancak normale döndüğümüzde bu imkansız bir durumdur. Çünkü rotor dururken alan dönmeye devam ederse izafi hareket yeniden oluşmuş olacaktır. Kuvvet hatları bir kez daha kesiliyor ve elektromotor kuvvet üretiliyor. Bu durum rotorun tekrar hareket etmesine neden olur. Şimdiye kadar manyetik alanı pratik olmayan fiziksel yollarla döndürdük. Alanı elektriksel olarak döndürmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Daha önce aralarında 120 derece faz farkı olan 3 tane voltaj üretmiştik. Bu voltajları alanı elektriksel olarak döndürmek için kullanalım. Dairesel bir düzende ayarlanmış 6 mıknatıs, 3 fazlı bir indüksiyon motorunun alanını temsil eder. Bu 3 çift iletken, her bir alternatif akım fazı için bir çift alanı besler. 3 fazdaki zaman farkı nedeniyle kutuplara sıra sıra enerji verilecektir. Bu, alanı elektriksel olarak döndürür. Dönen manyetik alan rotoru kestiği için rotor manyetik alanla etkileşime girerek aynı yönde ancak biraz daha yavaş bir hızda dönecektir. Sadeleştirilmiş bir stator sargısı. 3 bakır tel 120 derece farkla bağlıdır. Bir telden akım geçerse telin etrafında manyetik alan oluşur. Bu oluşan manyetik alan doğrultusunda durumu inceleyelim. Telden alternatif akım geçeceği için akım yönü de sürekli olarak değişecektir. Telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan kuzey ve güney kutbu oluşturacaktır. Tellere sırasıyla fazlar uygulandığında alan dönüyormuş gibi davranacaktır.
Rotor, sincap kafesine benzeyen ve metal çubukları bulunan bir yapıdır. Akım bu metal çubuklarda indüklenir. Rotorda elektromotor kuvvet indüklendikten sonra rotor akım taşıyan bir yapıya dönüşür. Oluşan elektromanyetik kuvvet sayesinde rotor dönmeye başlayacaktır.